Selamlar, bugün sizlere yeni yaptığım animasyon hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Ben yeni bir animasyon yaptım. Hatta bu animasyon Sans ve bir tane çocuk hakkında. Onunla savaş savaş var. Gerçi savaştan daha çok konuşmalarıma eğlenceli bir animasyon yaptığımı düşünüyorum. Sonunda da abone olur musun yazıyor. Tek yapmanız gereken serinin ikinci bölümünü, ikinci bölümünün gelmesi için yorumlara Sans yazmak arkadaşlar. Yorumlara Sans yazdığınızda bu serinin ikinci bölümü gelecek. Sonraki videoda da yine Sans yazarsanız yine üçüncü bölüm gelecek. Bu arada üçüncü bölüm güzel. Bayağı eğlenceli geçecek. İkinci bölümde birazcık öyle. Serinin içine birazcık Minecraft eklemeyi düşünüyorum. Sizce ekleyeyim mi? Onun için yorumlara bir şey yazmanıza gerek yok. iki iki like'dan sonra üçüncü bölümden sonraki bölümlere Minecraft ekleyeceğim. Evet, bir dakika olsun başlayacağım demey demeyeceğim. Direkt başlatalım. Bu animasyonu bayağı uğraştım ama ben yaptım yani şu kenardaki gördüğünüz şeyleri nasıl gidereceğimi bilmiyorum. O yüzden böyle izlemeniz lazım. Videoda dediğim gibi eğer serinin içine bir Minecraft eklememi istiyorsan veya Minecraft'lı Stickman animasyonları istiyorsan like atacaksın. Fakat istiyorsan yine like at da yorumlara Sans yazıp ikinci bölümün gelmesini sağlayabilirsin. Abone de olabilirsin.